Hazır giyim sektörüm tabii diğer sektörler gibi anında hissetti. Bütün mağazalar kapandı biliyorsunuz Avrupa'da. İlk kısılmayı da daha Mart'ın başında gördük. İlk baştan aslında çok güzel bir rüzgar esmişti uzak doğudan. Aralık, Ocak, Şubat aylarında çok güzel siparişler geldi. Çünkü pandemi orada başladı, korona orada başladı. Hepimiz zannettik ki yani orada kalacak. Yani ama siparişler geldi ve çok güzel bir üretim başladı. Ve Türkiye hatırlayın o 3 ayda fasonlar, piyasa çok ciddi canlandı. Fakat maalesef koronanın arkadan da korona geldi. Gelince maalesef Mart ayında tabii biz de hissettik, Avrupa da hissetti ve bütün dünyaya yayıldı. Avrupa, arkasından Amerika. Tabii mağazalar neredeyse 2 ay kapalı kaldı. Kapalı kalınca mecburen sektör de şartları kapadı. Biz de işte bir 3 hafta kapamıştık. Ve bütün fabrikalar hatta 2 ay kapatanlar, 1 ay kapatanlar, hala kapalı olan firmalar var. Daha henüz tam canlanmadı. Ama Avrupa geçen ay başında, yani Haziran'ın başında kıpırdanma gördük. Ve onunla beraber de siparişler yavaş yavaş gelmeye başladı. Haziran ayını sektör tahminime göre herhalde %65'lere, %70'lere gelmiştir diye düşünüyorum. Bu ay da 70-75'lere doğru gelecek. Daha sonra da umuyorum artık Eylül'den sonra yavaş yavaş eğer ikinci bir dalga inşallah gelmezse sektör son çeyrekte toparlanır diye ümit ediyorum ben. Biz 2020 yılını tahminime göre herhalde geçen senenin bir %20 altında kapatacağız gibi gözüküyor. İlk başta biraz daha karamsardık, %30 gibi. Bu Mart, Nisan aylarındaki o olumsuz havada ve arkasından da o endişe bizi biraz daha karamsarlaştırmıştı ve %30 gibi düşük kapatırız diye düşünüyorduk. Fakat Avrupa'da çok güzel bir geliş olunca bir de şeyi görmeye başladık mesela. Çin'deki bu yaşanan olaylar ve bütün markaların tek taraflı Çin'e bağlı kalmasından dolayı hepsi çok büyük bir risk gördü. Yani risk analizi yaptıkları zaman artık Çin'den Biraz uzaklaşmaları gerektiğini anladılar. Yani bir kısmını siparişlerin Çin'e alternatif pazarlara getirmeyi düşünüyorlar ve bunda da Türkiye çok şanslı. Ve bize mesela son 1,5 aydır hiç bugüne kadar üretim yapmadığımız modelleri markalar yavaş yavaş bize doğru getirmeye başladı. Onun için benim tahminim Çin'den buraya ciddi talep gelecek. Yani Çin'de üretim yapmış olduğu modeller bize doğru gelecek. Ve biz bunu gördük. Onun için de o 30'u ben şimdi 20 olarak görüyorum. Yani %20 geçen sene oranla düşük kapatacağız ama 2021'i toparlarız diye düşünüyorum ben. 2021 daha iyi bir olacak inşallah. Ağrı'da biz tam 1 Mart'ta ihracatta mal dikmeye başladık. 300 çalışana ulaşmıştık. Fakat tabii pandemi olunca, korona gelince malum orayı da kapamak zorunda kaldık. Bu ay başında tekrar orayı devreye açtık. Ve ilk ihracat ürünlerimizi de önümüzdeki hafta inşallah banda sokmuş olacağız. Şu anda 350 kişiyiz. Kısa zamanda hedef 400'e çıkmak. İlk etapta biliyorsunuz bizim küçük bir fabrikamız vardı. İşte orada aşağı yukarı 500-600 kişiyi bulup önümüzdeki Haziran ayında büyük fabrikaya geçerek orada da 5000 kişilik bir istihdam hedefimiz var. İnşallah aynı hedefe bağlı kalarak büyümeyi hedefliyoruz. Yani Ağrı güzel gidiyor. Biz Yeşim Grup olarak Türkiye'nin bölgelerinde, Moldova'da ve Mısır'da direkt Yeşim Grup olarak 14.000 kişi çalıştırıyoruz. Bunun yanında da bir 5-6 bin fason ağımız var. O tamamen %100 Türkiye. Yani diyebilirim ki 20-21 bin kişilik bir istihdamı Yeşim Grup olarak sağlıyoruz. Ve işte Ağrı ile beraber bu rakamı daha yukarılara çekeceğiz. Büyümeye devam edeceğiz. 2023 hedeflerimiz var. İnşallah yeni müşterilerle beraber 2023 500 milyon dolar bir hedef. İnşallah şirket olarak o hedefe ulaşırız diye ümit ediyorum ben. Yatırımlarımız ve istihdamımız inşallah devam edecek. Birazcık durakladık bu korona ve pandemiden dolayı ama güzel dönüşler olacağına inanıyorum ben. Yani her şeyde musibetten bir olumlu bir şey çıkartırız diye düşünüyorum. İnşallah biz de buradan güzel bir sonuç çıkaracağız. Şu ana kadar milyon adeti aştık. Fakat tabii daha da fazla yapabilirdik. Eğer ihracat izni daha erken verilebilseydi. Şu anda tabii çok fazla da maske üretmeyi aslında istemiyoruz talebe göre. Yani biz çünkü bir nevi maskeci değiliz aslında. Biz boş kapasiteyi doldurmak için ve biraz da sosyal sorumluluk Açısından piyasaya kaliteli bir ürün girsin istedik. Çünkü ilk maskeler piyasaya çıktığı zaman hakikaten kalitenin ne kadar düşük olduğunu görmüştük. Hani Yeşim olarak organik, antiviral, virüsü engelleyen maskeyi yapalım dedik. Ama esas işimiz bizim hazır giyim. Şimdi yavaş yavaş talepler gelince kapasitemizi daha fazla ihracata doğru kaydırıyoruz. Ama yanında da maske üretimimizi talep olduğu süre içerisinde Türkiye içinde belli bir seviyede tutaraktan devam edeceğiz. İki tane çok yani güzel markadan sipariş aldık. Yani bir nevi artık koleksiyonlarının bir parçası oluyor. Yani maske artık hayatımızın da bir parçası olacak gibi de gözüküyor. Markalar da ona göre güzel tasarımlı maske siparişlerini verdiler. Tabii o milyon adet büyük adetler değil ama koleksiyonun bir parçası olarak veriyorlar. Ayrıca da bu pandemiden sonra tabii insanların hem yaşamında çok ciddi değişiklikler oldu. Hem alışveriş şekillerinde değişiklikler oldu. Bundan sonra tabii home office çalışma çok ciddi şekilde gündeme geldi ve hala birçok firmada home office çalışmalar devam ediyor. Yani evden insanlar çalışmaya devam ediyor. Özellikle işte İstanbul'daki o plazalarda yani o yoğunluğun azalabilmesi için yani vardiyalı bir şekilde insanlar yarı yarıya gidip geliyorlar ve evden takip ediyor. Avrupa'da markaların hala şirketleri açılmadı, insanlar evden çalışıyor. Bu da otomatikman ev giyimine, yani rahat, konforlu ev giyiminde ciddi bir talep oluşturmaya başladı. Mesela şimdi takım elbise olsun, dokuma malları olsun, gömlekler olsun. Mesela o pazar daha açılmadı. Ama öbür tarafta hani eşofman, tişört, sweatshirt, yani evde daha rahat edebilecekleri o ev giyimi dediğimiz ürün grubunda çok ciddi bir talep var. Yani insanlarda oraya doğru ve markalarda da oraya doğru bir tasarım eğilimi var. Orada böyle bir talep zinciri gelişecek. Aynı zamanda internet, e-ticaret bu arada çok arttı. Yani bütün markaların stratejik hedefleri diyelim önümüzdeki 3-5 sene içerisinde koydukları hedefleri neredeyse bu yıl sonunda o hedeflere yaklaşacak boyutta ciddi bir elektronik ticaret talebi oldu. Şimdi kendilerini onlara hazırlıyorlar.